Şimdi diyor ki izleyicimiz, o çukura değil de sonsuzluğa gidebilmenin yolu ıstırap çekmek, ıstıraplı yolda yürümek derken ne demek istiyorsunuz?
Şimdi
Bunu nasıl yapabileceğiz?
ha şu
Lütfen açıklar mısınız diyor.
mevcut hesapları ve kabulleri rahatsız edeceğini bile bile tarihe bir şey bırakmak. Nietzsche'nin muhteşem bir sözü var. Diyor ki, esas inanmak mevcut kabullere karşı çıkmaktır. Siz mevcut kabulleri okşayıp ona buna yağ çekerek makbul adam, alkışlı adam, her yerde, her yerde, her yerde aranan adam olduğunuz zaman tarihe ne bırakabilirsiniz siz? Bakın tarihi yaratanlara, Batı'da ve Doğu'da hepsi ıstırap berzahlarından geçmiştir. Hiçbir toplumda, tarihin hiçbir döneminde, hiçbir yönetim,
Bir tek tarihte mi iz bırakmak gerekir diye soracak o zaman hanımefendi.
efendim,
Bir tek tarihte mi iz bırakmak gerekir diye soracak o zaman.
evet tarihte, efendim tarihte iz bıraktığınız zaman hepsi yerine oturur.
O bir kişi olarak soruyor, birey olarak soruyor.
Tarihte iz bırakmadan ne yapacaksınız? Nerede iz bırakacaksınız? İnsanlık tarihinde. Yani göklerde mi iz bırakacaksınız? Meleklerin filan size bize ihtiyacı yok. İnsanlığın ihtiyacı var. Gayet tabii burada bırakacaksınız. Nasıl iz bırakacaksınız? Eser yaratarak. Eser yaratmak ne demektir? Mevcut kabulleri toplumu ileri taşımak üzere aşmak demektir. Kur'an buna haniflik diyor. Ve diyor ki Kur'an, peygamberlerin bir numaralı vasfı toplumlarının yerleşmiş, mevcut, dondurulmuş, statüko haline getirilmiş kabullerini kırmak ve aşmaktır. Peygamberliğin işi budur. Peygamberlik kurumu budur. Şimdi ben peygambere imanım var diyen adam, yaşadığı toplumdaki zulümlere sessiz kalır, aman bana dokunmayan yılan bin yaşasın derse, bu nasıl peygambere inanmış adam oluyor? Ha, bunu kapatmak için ne yapıyorlar? Peygamberin sarığını, sakalını, fistanını, tuvalete nasıl giderdi, yemek nasıl yerdi, nasıl otururdu, bunlarla. Bu mu peygamber? Peygamber o İslam devrimini bunlarla mı yaptı? Hayır, bunlarla yapmadı. Peygamberin sarığı Ebu Cehil'in başında da vardı. Fistanı Ebu Cehil'in sırtında da vardı. Hatta Ebu Cehil Kabe'de tavaf edip namaz kılıyordu.